Arkadaşlar merhabalar. Bir önceki dersimizde çocuk edebiyatının iç yapı özelliklerinden dil anlatım başlığına kadar olan süreci işlemiştik. Dil anlatım başlığında bırakmıştık. Dil anlatım başlığından bugün kaldığımız yerden devam edelim sevgili arkadaşlar. <clears throat> Dil anlatımla ilgili ilk olarak ne söyleyelim? Anlatım duru ve içten olmalıdır. Arkadaşlar bu bizim için ilk ve en önemli özellik. Bir çocuk edebiyatı ürününde anlatımın duru ve içten olması çok önemli. Duruluk bizim için en önemli ilke sevgili arkadaşlar. Duruluk bizim için en önemli ilke. Dilerseniz hemen şuna bakalım. Gördüğünüz gibi çıkmış bir soru. Aşağıdakilerden hangisi çocuk edebiyatı eserlerinde dil ve anlatımı başarılı kılan temel ilkelerden biridir? Olayların duru ve içten anlatımı, cümleleri tek özne ve yüklemle yapılandırma, sıfat ve benzetmelere bolca yer verme, olay örgüsünde ikilemeleri sıkça kullanma, deyim kullanımına ağırlık verme. A şıkkının dışında doğru olan başka cevaplar da var burada. Mesela B şıkkı da doğru. Tek özne ve yüklemle yapılandırma da doğru. Ama ilk özellik ne arkadaşlar? Olayların duru ve içten anlatımı bizim için her şeyden önce ilk özelliktir ifadesine kullanıyoruz. O zaman cevabımız A'dır diyoruz. Hemen şunu vermek istiyorum size. Şimdi duruluk vardı. Açıklık var değil mi bizim bildiğimiz? Bunlar birbirine karışabiliyor bazen. Yalınlık var. Bir de özlülük var. Şimdi bunların ne olduğunu bir hatırlayalım sevgili arkadaşlar. Şuradan hemen şu rengi bir değiştirelim. Duruluk dediğimiz şey içinde gereksiz sözcük olmayan cümle. Gereksiz kelime barındırmayan cümle diyelim. Duru cümledir. Bunları açıklayacağım sonra bir daha konuşacağız birazdan. Açıklık dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Tek anlamı olan herkesin aynı şeyi anladığı cümle. Cümle yapısı. Peki yalınlık dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Sade, süssüz, söz sanatlarından arındırılmış cümle. Yalın için söyledik. Özlü için ne söylüyoruz? Az sözle çok şey anlatmak diyoruz değil mi?
Az sözle çok şey anlatmak özlülüktür diyoruz. Şimdi arkadaşlar çocuk edebiyatı ürünlerinde zaten ilk şart. Bir çocuk edebiyatı metninin duru olması gerekiyor. Yani gereksiz kelime içinde bulunmayacak arkadaşlar. Mesela diyorsun ki iki kardeşten en büyüğüydü. Hocam zaten iki kardeş varsa birisi büyüktür, birisi küçüktür. O zaman demek ki oradaki en ifadesi gereksiz. Demek ki bu cümle duru bir cümle değil. Hemen bu ifadeyi kullanabiliriz. Bu cümle duru bir cümle değil diyebiliriz. Peki ya da şöyle düşünelim mesela diyor ki hastaneye gitmek için mecburen taksi tutmak zorunda kaldık. Hocam zaten mecburen yaptıysan zorunda kalmak aynı şeydir. Zorunda kaldık dersen mecburen aynı şeydir. Mecburen gereksiz bir sözcük. Attın gitti. Demek ki duru bir cümle değil. Yani o zaman şöyle söyleyebiliriz değil mi? Yani genel yetenek kültür Türkçesinde bile karşımıza çıkabilir. Gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı anlatım bozukluğu eşittir duruluk ilkesine aykırılık. Gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı anlatım bozukluğu eşittir duruluk ilkesine aykırılık yorumunu yapabiliriz. Geldik açıklığa. Tek anlamı olan herkesin aynı şeyi anladığı cümle. Ellerini tutmak istiyorum. Senin ellerini mi? Onun ellerini mi? Senin ellerini tutmak istiyorum da oluyor. Onun ellerini tutmak istiyorum da oluyor. Ellerini tutmak istiyorum derken. Ama ben kimi kastettiğini bilmiyorum. Demek ki bu cümle açık bir cümle değil. Her okuyan aynı şeyi anlamıyor bu cümleden. Açık cümlenin şartı bu. Her okuyan aynı şeyi anlasın. Hani klasik efsane bir cümlemiz vardır ya. Oku baban gibi eşek olma. Şimdi cümlede virgül olmak zorundadır. Okudan sonra mı virgül koydum, gibiden sonra mı virgül koydum? Neyi kastettiğini bilmiyorum çünkü. Ama virgül olmak zorundadır. Virgül olmazsa açık bir cümle değildir. Anlatım bozukluğu vardır. O zaman açıklığı da bu şekilde izah etmiş olalım. O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Hani anlam karmaşıklığından kaynaklı anlatım bozukluğu var ya, ne anlattığını anlamadığımız cümleler. Anlam karmaşıklığından kaynaklı anlatım bozukluğu eşittir açıklık ilkesinin ihlal edilmesidir. Yalınlık, sade, süssüz, söz sanatlarından arındırılmış cümle ifadesini kullanıyoruz. Peki özlülük, az sözle çok şey anlatmak. Arkadaşlar bir çocuk edebiyatı ürünü duru olmak zorundadır. Açık olmak zorundadır. Zaten Türkçedeki her ifadenin duru ve açık olma zorunluluğu vardır arkadaşlar. Çünkü duruluk ve açıklığın ilkelerinin ihlal edilmiş olması anlatım bozukluğudur, dil hatasıdır. Bir çocuk edebiyatı ürünü yalın olmalıdır. Ama bir çocuk edebiyatı ürünü özlü olamaz arkadaşlar. Bakın unutmayın, dikkat edin. Çünkü özlülük ne? Az sözle çok şey anlatmak. Çocuk anlar mı? Anlamaz. Az sözle çok şey anlattığın zaman biz bile anlamayabiliyoruz. Çocuk nasıl anlasın? Öyle değil mi? O yüzden duru olsun çocuk edebiyatı ürünü. Açık olsun, yalın olsun ama özlü olmasın. Çocuk edebiyatı ürünü duru olsun, Açık olsun, yalın olsun ama özlü olmasın arkadaşlar. Buna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Özlü olamaz. Çünkü az sözle çok şey anlatırsan çocuk neyi anlamaz? Senin anlattığın şeyi anlamaz. Vermek istediğin mesajı anlamayabilir sevgili arkadaşlar. Bu şekilde izah etmiş olalım bunu. Bu dördünü unutmuyoruz. Peki devam edecek olursak kaldığımız yerden. Anlatımda tek özne ve yüklemden oluşan kısa ve yalın cümleler olmalıdır. Az önceki sorunun ikinci şıkkıydı değil mi? Bu B şıkkıydı. Olmak zorundadır. Çocuksu bir dil kullanılmamalıdır. Şöyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Çocuksuluk nedir? Arkadaşlar çocuksuluk dilin acemice kullanılmasıdır. Çocuksuluk dilin acemice kullanılmasıdır. Buna dikkat etmenizi rica ediyorum. Peki dil nasıl acemice kullanılır hocam? Dil şöyle acemice kullanılır. Hani şöyle kullanıyoruz ya bazen. Çem büyüyünce böyle mi olacaksın? Çem böyle mi yapacaksın diyoruz ya. İşte bu çocuklar için yanlış bir ifadedir. Hani ne demiştik? Onu bir birey yerine koyacaksın. Bir yetişkin gibi düşüneceksin ve ona göre hareket edeceksin demiştik. Sen kalkıp öyle konuşursan o zaman dili çocuksu olarak kullanmış olursun. Çocuksuluk dilin acemice kullanılmasıdır. Buna dikkat etmenizi rica ediyorum. Çocuğu tek bir doğruya inandırmaya çalışan kitaplar otoriter anlatımlı kitaplardır. Otoriter anlatımlı bir kitabın çocuğa faydadan çok zararı vardır arkadaşlar. Geçen derslerimizde hatırlıyor musunuz? Demiştim ki arkadaşlar çocuk edebiyatı ürünlerinde buradaki ifadelere olabildiğince sadık kalacağız demiştim. Bu çok önemli demiştim. Niye? İşte mesela kişi doğa çatışması vardı, kişi kişi çatışması vardı, kişi toplum çatışması vardı. Çatışma türlerini konuşmuştuk ya bir önceki derste. Biz kişi toplum çatışmasına kişi kitle çatışması diyemezdik. Oradaki tanımın kendisine sadık kalacaktık. Kişi kişi çatışmasına kişinin bireyle çatışması diyemezdik. Oradaki tanıma sadık kalacaktık. Ne demek istiyorum? O zaman şuna dönüyorum. Çocuğu tek bir doğruya inandırmaya çalışan kitaplara otoriter kitaplar diyoruz. Hocam otoriter kitaplar baskıcı kitaplarda olmaz mı? Otoriter baskıcı ikisi aynı şey ama sen baskıcı diyemezsin. Otoriter diyeceksin. Bu çok önemli. Soru sana. Çocuğu tek bir doğruya inandırmaya çalışan kitaplar nokta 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 kitaplardır. Yukarıdaki boşluğa aşağıdaki şıklardan hangisi gelmelidir? Şıklarda otoriter de var, baskıcı da var. Hocam baskıcıyı işaretleyemezsiniz. Adam otoriter kitaplardır demiş. Bitti. Tartışmaya açık değil. Buradaki kavramlara olabildiğince sadık kalıyoruz sizden ricam. Lütfen dikkat edin. Bir kere daha hatırlatmış oluyorum. Anlatım öyküleme ağırlıklı olmalıdır. Çünkü betimleme çocuğu yorar biliyorsunuz arkadaşlar. Öyküleme dediğin şey olay var değil mi? Mekan var, zaman var, kişi var, Tasvir var, olay örgüsü var, bunun başından geçen bir olay var, mekan tasviri var, kişi tahlili var. O yüzden anlatım öyküleme ağırlıklı olmak zorundadır ifadesini kullanıyoruz. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Betimleme çocuğu yorar sevgili arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi rica ediyorum. Kitaplarda beş duyuya seslenen, başka bir deyişle çocuğun görme, işitme, dokunma, tatma ve koku algılarını harekete geçirebilecek bir anlatım tercih edilmelidir. Hatırlayın, belki daha önceki derslerde bahsetmişizdir. Eğitim bilimlerinde de bundan bahsederiz. Ne kadar çok duyu organına hitap ederse kalıcılık o kadar artar deriz değil mi bir anlatım metni? O yüzden buna dikkat etmekte fayda var sevgili arkadaşlar. Çocuğun benzetmelerle düşünme özelliği göz önünde bulundurulmalı. Anlatımda yeri geldikçe benzetmelerden de yararlanılmalıdır sevgili arkadaşlar. Kitaplarda sıfatların, deyimlerin, ikilemelerin, pekiştirmelerin dile kattığı güzellik çocuklara yansıtılmalıdır. Daha önceki soruda da diyordu ya, ikilemelere, sıfatlara yer verilmelidir falan diye. Arkadaşlar yer verilmelidir de yine de çok aşırı değil. Çocuğun anlayabileceği şekilde çok soyut olanlardan ziyade daha somut olan kavramlara yer vermek gerekiyor burada. Tabii ki sıfata, deyimlere, ikilemelere, pekiştirmelere yer vereceğiz ama daha soyut olanlardan ziyade daha somut olanları tercih edeceğiz. Mesela atasözleri ve deyimler kullanılmalı mıdır? Çocuk edebiyatı ürünlerinde tabii ki kullanılmalıdır. Bakın bu çok önemli. Şunu unutmayın. Arkadaşlar atasözü ve deyim çocuğun kendi kültürüyle bağ kurmasını sağlar. Atasözleri ve deyimler çocuk ile kültür arasında atasözleri ve deyimler köprü vazifesi görür arkadaşlar. O yüzden atasözü ve deyimleri tabii ki yine dediğim gibi çok böyle uç noktada çocuğun kafasının karışacağı soyut olanları değil de daha somut olanları, yahu damlaya damlaya göl olur mesela. Para biriktirebilirsin gibi, sakla zamanı gelir zamanı gibi çok basit olanları kullanabilirsiniz. Atasözü ve deyimlerden somut ve basit olanları kullanmak çocuğa fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Neden? Çünkü çocuk kendi kültürüyle bağ kurar. Kendi kültürüyle çocuk arasında bir köprü vazifesi görür atasözlerimiz ve deyimlerimiz sevgili arkadaşlar. Yine önemli maddelerden biri, kitaplarda eskimiş, yıpranmış ve yabancı sözcüklerden arındırılmış, anlaşılır ve rahat bir anlatım dili benimsenmelidir. Şimdi burada tabii yayınlayacağım için bu videoyu da herhangi bir kişi örneği falan veremiyorum ama sanatçılarımız var mesela diyelim. İsim vermeyeyim. Böyle eskimiş, yıpranmış Böyle daha çok Türkçe kökenli olmayan kelimeleri tercih etmeyi çok seven, konuşurken onları özellikle kullanan sanatçılarımız var. Bazen şey diyoruz ya, ne diyor bu ya? Hani anlamıyoruz onun dediği şeyi konuştuğu zaman. Yani tarihi geçmiş kelimeler kullanıyor. Çok konuşmak isterdim ama konuşamıyorum dediğim gibi burada. O kişilere yazdırmayacaksın kitapları diyor. Yani çocuklar anlamalıdır diyor. Anlaşılır ve rahat bir anlatım dili tercih edilmelidir diyor. Buna özellikle dikkat etmenizi rica ediyorum sevgili arkadaşlar. Dil yanlışı yapılmamalıdır. Yazım ve noktalama işaretleri yerli yerinde kullanılmalıdır. Kitaplarda gerek olayların akışında gerekse kahramanların özelliklerinin tanıtılmasında mümkün olduğunca somut anlamlı sözcükler ve kelimeler kullanılmalıdır. Anlatımda argo söyleyişlere, çocukların kullanımında güçlük çektiği bağlaçlara yer verilmemelidir. Cümlelerde edilgen çatılı eylemler yerine etken çatılı eylemler kullanılmalıdır. Arkadaşlar bugün biz edilgen çatılı cümleleri anlayamayabiliyoruz. Edilgen çatılı cümle ne? Cümlenin içinde cümlede işi yapan yazmıyor. Değil mi? LN eki falan kullanıyor. Hatırlarsanız arkadaşlar Türkçeden gene yetenek kültür Türkçesinden buna edilgen çatılı cümleler diyoruz. Bugün biz bunu yapamıyoruz değil mi? Biz bu işin içinden çıkamıyoruz. O yüzden daha çok etken çatılı cümleleri tercih etmekte fayda var ifadesini kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. Okul öncesinde tek özneli cümleler kurulmalı. Aynı cümle içerisinde birkaç kavram karıştırılmamalıdır ve dolaylı cümle yapısından kaçınılmalıdır. Doğrudan anlatım tercih edilmelidir. İlkokulun birinci ve ikinci sınıflarında cümleler biraz daha uzun ve dolaylı anlatım tercih edilebilir sevgili arkadaşlar. Biraz daha ilerleyen süreçlerde karşımıza çıkarılabilir. Peki, ileti dediğimiz şey nedir dersek? <clears throat> Sanatçının okurla paylaşmak istediği temel düşünce. Öğretici metinlerde ileti yani ana düşünce arkadaşlar. Yazıda açıklanmak istenen düşünceyi özlü biçimde özetleyen kısım. Yazı veya sözle verilen, gönderilen bilgi, mesaj. Türk Dil Kurumu bu şekilde paylaşmış. Aslında burada ileti kısmına yer verilmiyor ama yer veren kaynaklar da olduğu için ben ileti kısmını da vermek istedim. Maksat bir görmüş olun. En azından önümüzdeki notta da buradaki slaytta da bulunmuş olsun sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi dil anlatım bizim için çok önemli. Dil anlatımdan soru geliyor. Bakın bu ifadelerin hepsi çok önemli. Bir arkaya geri döndüm. İşte mesela son maddede dikkat edeceğiniz zaman daha somutluk yine burada karşımıza çıkıyor. Kendini belli ediyor arkadaşlar. Değil mi? Dolaylı cümle yapısından kaçınalım diyor. Birinci ve ikinci sınıflarda biraz daha uzun cümleler, dolaylı cümle yapıları kullanılabilir diyor. Şimdi şöyle bir soruyla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bakın şu çok önemli. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde çocuk edebiyatı ürünlerinde dil anlatımla ilgili bir ifadeye yer verilmemiştir veya dil anlatımla ilgili verilen ifade yanlıştır diyor. Hocam şıkları okuyorsun. Şıklardan birinin dil anlatımla hiç alakası yok. Yani adam sana dil anlatım diye soru soruyor. Soru köküne dil anlatım yazıyor. Ama öbür tarafta planla ilgili bir bilgi veriyor. Ama bilgi doğru.
Veya atıyorum tema ile ilgili bir bilgi veriyor. Bilgi doğru. Ama dil anlatımla alakalı değil. O yüzden bu tarz soru kalıplarına çok dikkat etmek lazım. Yani çocuk edebiyatı ürünlerinde her şeyden önce arkadaşlar sorularda her şeyden önce soru kökünde ne yazdığını çok dikkatli okumak lazım. Diyorum ya bakın burada dil anlatım diye bir şey soruyor adam sana. Çocuk edebiyatı ürünlerinin dil anlatımı ile alakalı bir kavram soruyor. Şıklarda tema ile ilgili bir bilgi veriyor A şıkkında. Tabi tema ifadesine yer vermiyor. Diyor ki verilmek istenen mesaj açık ve anlaşılır olmalıdır diyor. Bu dil anlatım mesela. Sonra öbür şıkta diyor ki konuyla iletilmek istenen düşünce arasında bir bağ olmalıdır diyor. Ama bu dil anlatımla alakalı bir özellik değil ki. O yüzden sizden ricam soru kökünde yazan şeyle şıklarda yazan şeyin birbirine tuttuğuna dikkat edin. O yüzden tekrar hatırlatıyorum. Çocuk edebiyatı ürünlerinde soru köküne dikkat etmek her şeyden daha kıymetli sevgili arkadaşlar. Peki biz böylelikle çocuk edebiyatı ürünlerinin iç yapı özelliklerini bir önceki ders ve bu derste işlediğimiz dil anlatımı özellikleriyle birlikte bitirmiş olduk. Ve çocuk kitaplarının dış yapı biçimsel özelliklerine geçmiş olduk sevgili arkadaşlar. Peki dış yapı biçimsel özelliklerinde ne var? Hocam kitabın büyüklüğü, boyutu, kağıt, kapak, cilt, sayfa, sayfa düzeni, harfler. Arkadaşlar her şeyden de önemlisi resimler var. Hatırlar mısınız? Bununla ilgili çıkmış bir soru vardı. Aşağıdakilerden hangisi çocuk edebiyatı ürünlerinde iç yapı özelliklerinden değildir? İç yapı ile ilgili yanlış bir ifadedir demişti. Şıklarda resim vardı. Resim ifadesi doğruydu. Doğru bir şıktı. Cümle doğruydu ama resim iç yapı özelliği değildi. Demiştik ya hocam hadi resim kitabın içinde ama nasıl yapacağız? Kitabın içinde ama resim iç yapı özelliği diye geçmez arkadaşlar. Resim dış yapı özelliği diye geçer. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Kapakta da var ya, bu yüzden böyle kabul ediliyor. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Büyüklük, boyut, kağıt, kapak, cilt, sayfa düzeni, harfler, resimler, bunların hepsi dış yapı özelliği olarak geçmektedir. Ama bir kere daha söylüyorum, bizim için çok önemli olan bir şey varsa resimler arkadaşlar. Burada olduğunu unutmuyoruz. Çocuk kitapları hacim ve ağırlık yönünden taşınabilir. Kitaplık düzenlemesine de uygun olmalıdır. Ama bugün bunu uygulayamıyoruz değil mi? Hocam çocuklarımızı bir okula gönderiyoruz. Aman Allah'ım ya. Çocuğun sırtına bir çanta veriyoruz. Çocuktan ağır. Çocuklarımız şöyle ters kambur yürüyor değil mi yürürken? Böyle yürüyor ters kambur. Neden hocam? Çünkü çocuk kendisinden daha ağır bir çanta taşıyor ve mecburen ters kambur yürümek zorunda kalıyor arkadaşlar. Yani bu bizim bunu uygulamadığımızın bir göstergesi diyebiliriz. Ya da çocuğa çok yükleniyoruz diyebiliriz. Genelde çocukların çantalarını velileri taşır biliyorsunuz.
İlköğretim çağındaki çocuklar için hazırlanacak kitapların kitaplık düzenlemesine uygun olarak 16-23 santim boyutunda olması gerekiyor. Buradaki hiçbir rakamsal ifadeyi ezberlemenizi istemiyorum. Sayısal ifadeyi ezberlemenizi istemiyorum. Hiç gerek yok sevgili arkadaşlar. Maksat vermiş, biz de verip geçiyoruz o yüzden. Çocuklar için hazırlanan kitapların ebat ve ağırlık olarak çocuğun kontrol edebileceği ve taşıyabileceği ölçülerde olması gerekiyor. Gerçekten buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü onların fiziksel gelişimini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bu sebeple yaş dönemi ve ilgilere göre farklı ebatlar tercih edilebilir. Tabi yaş ilerledikçe ebat artabilir, çocuğun gücü arttığı için. Kapak resimleri canlı, çekici ve kitabın içeriğiyle uyumlu olmalıdır. Kapak resimleri çok önemli arkadaşlar. Kapak sağlam, kalın ve kaliteli bir karton olmalıdır. Kapakta kitabın adı, konuyu özetleyici ya da tanıtıcı bir resim, yazar, ressam ve basım evi adının bulunması kitabı oluşturanlara bir saygı gereği önemlidir sevgili arkadaşlar. Ayrıca hangi yaş grubu ya da sınıf için önerildiği de kapağın üzerinde belirtilmelidir. Arkadaşlar kapak resimleri canlı ve ilgi çekici olmalıdır. Neden? Bakın burada renkli olarak yazdık bunu. Neden olmalıdır? Çünkü kapak çocuğun kitapla arkadaşlık kurmasını sağlayan ilk uyarandır. Kapak çocuğun kitapla arkadaşlık kurmasını sağlayan ilk uyarandır. Şöyle düşünsene. Hocam çocuğu bırakırsın bir yere. Kitaplığa bıraktın çocuğu. Bir kitap evinin içinde çocuk kitaplarının olduğu bir reyona bıraktın. Çocuk gitti kitapları karıştırıyor. Hocam çocuk ilk hangi kitaba sarılır? Şöyle bir mantık yürüt düşün. En kapağı en canlı olan, en ilgi çekici olan, en görseli en güzel olana sarılır. Niye? Kapak çocuğun kitapla arkadaşlık kurmasını sağlayan ilk uyarandır. O yüzden kitap kapağı çok önemlidir arkadaşlar. Buna dikkat etmenizde fayda var. Kapak çocuğun kitapla arkadaşlığını ve ilişkisini ayarlayan ilk unsurdur. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Kitap dayanıklı ve mat bir kağıda basılmalıdır. Renkleri soldurulmamalı, mürekkebi dağıtılmamalıdır. Şimdi ben size bir soru sormak istiyorum. Kitabın içeriği nasıl olmalıdır? Mat mı olmalıdır? Renkli mi olmalıdır? Kuşe kağıt mı olmalıdır? Bu nasıl ayarlanmalıdır diye soracak olursak. <coughs> Arkadaşlar hani kapak canlı, ilgi çekici, rengarenk olmalı ya. Diyoruz ki kapak ne kadar renkli olursa olsun içerik o kadar mat olmalıdır. Zıt renklere yazılmalıdır.
Arkadaşlar mat bir kağıda basılmalıdır. Rengarenk olmamalıdır. Özellikle kuşe kağıt olmamalıdır. Dikkat edin. Çünkü kuşe kağıt çocuğun gözünü yorar arkadaşlar. Çocuğu kör eder. O yüzden ne diyoruz? Kapak ne kadar canlıysa içerik o kadar mat olmalıdır ve kuşe kağıt çocuğun gözlerini yorar, çocuğu kör eder ifadesini kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Bir yere not alıyoruz. Harfler çocuğun gözünü yormayacak şekilde ve karakterde olmalıdır. Büyüklüğü ona göre ayarlanmalıdır. Tırnaklı karakterler kullanılmaktan kaçınılmalıdır. Tırnaklı karakterlerden kastımız işte Ş gibi, Ç gibi sevgili arkadaşlar. Yumuşak G gibi ifadeler. Hatta şöyle ki bu sene yürürlüğe giren yeni bir şey olduğunu hatırlıyorum bunun. Mesela sevgili arkadaşlar şöyle oldu. Eskiden Ş'yi böyle kıvrak yapardık. Ç'yi kıvrak yapardık. Altını küçücük kıvırırdık ama artık onlar hep düz oldu hocam. Çocuklar anlasın diye. Yumuşak G'nin üstü düz oldu böyle sevgili arkadaşlar. Hepsi böyle oldu harflerimizin. Çünkü çocuğun gözü yorulmasın istiyoruz. Yani yavaş yavaş biz de Türkiye'de bunlara dikkat etmeye başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Kitap hacimli olmamalıdır. Çocuk kitaplarında okuma hızını yavaşlatacağı için satıra sığmayan sözcüklerin hece çizgisiyle bölünmemesi, sayfa sonlarına geldiği ve bitirilemediği için cümlelerin yeni bir sayfaya aktarılmaması uygundur sevgili arkadaşlar. Yani ne yaptın? Hemen şuradan bir temizleyelim şurayı. Satır sonuna sığmadı kelime. Mesela kelime yazacaksın. Burada bırakmayacaksın diyor. Ayırmayacaksın. Tercih etmemen gerekiyor. Bunu böyle yapmaktansa ya kelimeyi buraya sığdır ya da buraya sığmadı. Burayı biraz boşlukta bırak, artık yapacak bir şey yok. Kelime kelimesini aşağı sığdır diyor. Ama bölme. Niye? Çocuk bağlantıyı sağlayamayabilir diyor. Bu bağlantıyı sen sağlayabilirsin ama çocuk sağlayamayabilir diyor. Buna özellikle dikkat etmemizi rica etmiş bizden. Ve sayfa sonuna sığmayan kelimelerin de yeni sayfaya aktarılmaması, cümlelerin yarım bölünüp aktarılmaması önemlidir diyor. Aynı sayfada tamamlamaya çalış. Bir şekilde ya boşluk bırak ya da yeni sayfaya geç ifadesini ya da oraya sıkıştır ifadesini kullanıyor sevgili arkadaşlar. Puntoların büyüklüğü sınıf düzeylerine göre şöyle olmalıdır demişiz. Ama burada da sizden rica sevgili arkadaşlar, bunu ezberlemenizi istemiyorum. 1. sınıfta 24 punto, 5. sınıfta işte 2. sınıfta 20 punto, 3. sınıfta 18, 4'te 12, 5 ve sonrasında ise 10-11 punto. Bugün hepimizin kullandığı ortak metin 10-11 punto zaten. 5. sınıftan sonra bizlere verilen metinlerin geneli 10-11 puntoda ayarlanıyor. Ama arkadaşlar sizden ricam sadece şuna dikkat edin. Sınıf ilerledikçe Punto ne oluyor? Düşüyor. Aralarında bir ters orantı var değil mi? Sınıf artıyor. 1, 2, 3, 4, 5 diye çocuk kademe olarak ilerliyor. Ama punto düşüyor. O da çocuğun algılama kapasitesiyle alakalı. Yani arasında ters orantı olduğunu bilmeniz sizin için yeterli. Sakın ezberlemeyin. Tekrar söylüyorum. 1. sınıfta 24 puntoymuş. 2. sınıfta 20 punto. 3. sınıfta 18 punto. Böyle bir şeye kesinlikle gerek yok sevgili arkadaşlar. Sayfalar tek sütun olmalıdır. Yani şu şekilde. Tek sütun üzerine yazılmalıdır. Peki nasıl olmamalıdır arkadaşlar? Genellikle biz bugün bunu çok yapıyoruz bu zaman. Çünkü biz buna müsaitiz okumaya. İki sütun olmamalıdır. Bir sayfa tek sütun olmalıdır ifadesini kullanıyoruz. Cümlelerdeki sözcük sayıları dediğim gibi sayısal verilere lütfen takılmayın. Birinci evrede 1, 3, 6, ikinci evrede 10 olabilir ifadesini kullanıyoruz. Ama dediğim gibi lütfen bunlara takılmayın. Sizden ricam bunlara takılmanızı istemiyorum. Sayısal ifadelere takılmıyoruz. Sadece puntolarda ne olduğunu biliyoruz. Sadece ters orantı olduğunu hatırlıyoruz sevgili arkadaşlar. Yazım, noktalama, söz dizimi bakımından yanlışsız olmalı. Mesela şöyle bir şey sormak istiyorum size. Çocuklara kitapları siz mi alırsınız? Yoksa raflara bırakırsınız, çocuk kendi mi alır? Desem dersiniz ki hocam belki çocuk kendine uygun olmayan bir kitap alabilir. O yüzden biz alırız. Genel cevap bu şekildedir. Ama ne diyoruz biliyor musunuz? Çocuğu bırakacaksın, çocuk kitabını kendi seçecek diyoruz. Çocuk bu alışkanlığı kazanacak diyoruz. Ama hocam hadi uygunsuz bir kitap alırsa, kendi yaşına uygun olmayan bir kitap alırsa, hocam zaten onu da çocuk reyonuna bırakacaksın. Kendi yaşına uygun olan bir kitap alacak. Ha ben böyle bir şey geçmiyor olmasına rağmen ne yapabilirsiniz diye bir ifade kullanayım arkadaşlar. Ne yapabilirsiniz? Siz uygun olmasını istemediğiniz, almasını istemediğiniz kitapları bir köşeye ayırabilirsiniz. Ondan sonra bırakabilirsiniz. O kendi kitaplarını ne yapabilir? Seçebilir. Ama diyor ki çocuğu bırakacaksın. Çocuk kitaplarını kendi alacak. Senin yapacağın tek şey kitabın parasını ödemek diyor. Sevgili arkadaşlar, senin yapacağın tek şey kitabın parasını ödemek diyor. Unutma, çocuk kitabını kendi seçer. Unutma hocam, çocuk kitabını kendi seçer. Yazım, noktalama, söz dizimi bakımından yanlışsız olmalı. Kitap ve dergiler sağlam ve iç açıcı bir cilde sahip olmalı. Kapak renkli olmalı, içerik siyah olmalı. Bunu unutmuyoruz. Bir kere daha hatırlatıyorum. Satır araları uygun aralıkta olmalı. Bugün 1,5 satır hepimiz kullanıyoruz zaten. Çocuk kitaplarında sayfa düzenlemesinde kenarlarda uygun boşluklar muhakkak bırakılmalı arkadaşlar. Metindeki yazılar zemin renginin zıt renkte olmalıdır. Kuşe kağıt olmayacak, bir kere daha hatırlatıyorum. Metin yazıları el yazısı biçiminde olabilir. Çocukların el yazısını daha kolay öğrenmesini ve kavramasını sağlamak için.
Adı kısa ve ilgi çekici olmalı. Engeller için yazılan kitapların ilgili engel grubunun özellik ve engellere dikkate alınarak yazılması gerektiğini biliyoruz. Örneğin görme engelli vatandaşlarımız, kardeşlerimiz için Braille ABC'sine uygun seslendirilmiş kitaplar var arkadaşlar ve biliyorsunuz kabartma şeklinde yazılmış kitaplarımız mevcuttur. Bunu da hatırlamanızı rica ediyorum sevgili arkadaşlar. Bu derste çocuk eserlerinde resim başlığına geçmiyorum sevgili arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde çocuk edebiyatının resim başlığına, dış yapı özelliklerinden resim başlığına geçeceğiz. Ama bu dersi burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste resimden devam etmek üzere. Hoşçakalın, görüşmek üzere diyelim sevgili arkadaşlar.